Sevgili yükselen teraziler, Mayıs ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem var. Ee, odağınız sekizinci ev konuları, Güneş Boğa'da. Ee, biraz belki başkalarının kaynakları, miras konuları, kredi, nafaka, başkasının mesuliyetleri işin içinde olabilir. Krizler, ameliyatlar hayatınızda olabilir. Daha mahrem konular, daha cinsellik temaları hayatınızda aktif olabilir. Ve sekizinci ev daima psikolojik altyapımızı da anlatır, daha mistik, daha okült konuları da anlatır. Dolayısıyla odağınız orada olabilir. iki Mayıs'ta Venüs Koç burcuna geçince yedinci evinize gelen Venüs'le artık ilişkiler, e, ortaklıklar konularında şanslar size gelecek. Venüs orada Koç'ta özellikle çok atak, cesaret isteyen, e, böyle başlangıçlar yapan, istedim, e, aldım enerjisi var. Koç biliyorsunuz başlatan bir enerji. Dolayısıyla yedinci evinize gelen Venüs'le beraber karşınıza böyle e, atak bayanlar gelebilir, genç bayanlar gelebilir, hızlı bayanlar gelebilir e, ve ortaklıklar konusunda güzel, iyicil enerjiler devreye girebilir. on Mayıs'ta meşhur Merkür Retromuz başlıyor. E, Merkür İkizler'de çok güzel çalışan bir enerji, çok marifetli, çok yetenekli, çok akıllı, hızlı bir enerji. Ama retro biliyorsunuz gezegen kendi hareketini, kapasitesini çok gösteremez demek. Ve bu retro altı Haziran'a kadar devam edecek. Dolayısıyla dokuzuncu evinizde olan bu Merkür Retrosu size belki seyahatlerle alakalı bazı gecikmeler verebilir. Bu dönemde özellikle akademisyenseniz, medya ile alakalı konularınız varsa, üniversite öğrencisiyseniz ya da üniversiteye hazırlanan bir evlat sahibiyseniz ya da yurt dışı konuları sizin için aktifse orada yeni bir şeye başlamaktan ziyade e, yeniden yapılandırma, yeniden bakma, fırsatları tekrardan değerlendirme konuları gündeme gelebilir. Çünkü Merkür Retroları daima bir iyileştirmek için e, sistemin bize sunduğu fırsatlar e, enerjisidir. Ben retroları severim çünkü yeniden bak, bir daha bak, al sana bak, yeniden bu fırsatı getiriyorum. Bu sefer ne yapacaksın enerjisidir. Dolayısıyla sizin yurt dışı konularında ya da kendi düşünceleriniz, felsefeleriniz konularında bir bakma e, enerjisi devreye giriyor. Ama bu dönemde tabii ki <coughs> e, iletişime dikkat, fikirlerinizi karşı tarafa aktarırken dikkatli olmanıza da fayda var. Merkür Retro'da. Ve gelelim on bir Mayıs'taki Jüpiter Koç geçişine. E, Bu Mayıs ayının ilk önemli e, hareketi. Mayıs ayı da çok hareketli. Artık e, geçiş ve e, enerjiler o kadar hızlandı ki, o kadar büyük bir dönüşüm enerjisindeyiz ki çok hızlandı her şey. Zaten ayı bir e, güneş tutulmasıyla açtık. Yani otuz Nisan'daki bir güneş tutulmasıyla açtık. Dolayısıyla altı ay sürecek bir etkiyle açtık. Tutulmalar çok her şeyi hızlandıran bir enerji. Şimdi de Jüpiter Koç'a geçiyor ve bu sizin yedinci evinize geldiği için ikili ilişkilerde çok büyük fırsatlar önünüze gelecek. yirmi sekiz Ekim'e kadar biz Jüpiter Koç'u prova edeceğiz. Ee, Jüpiter Balık'taydı daha önce. Evet, biraz belki çok anlam arayışımız, biraz teslimiyetimiz, biraz belki spiritüelle bakışımız artmış olabilir ama fazla mı teslim olduk? Fazla mı sularda boğulduk? Fazla mı böyle fedakarlık, kurbanlık temaları da oldu? Ee, soru işaretindeyim. Dolayısıyla Jüpiter Koç bize bir ateş verecek, bize bir başlangıç enerjisi verecek, yaşam gücü verecek ve siz bunu yedinci evinizde ağırlayacaksınız. Dolayısıyla karşınıza çok doğru insanlar çıkacak. Doğru hocalar, doğru gurular, doğru spiritüel insanlar ve orada e, karşınıza yabancılar da gelebilir, akademisyenler de gelebilir ve ikili ilişkilerde büyüme ve fırsat enerjisi sizi bekliyor sevgili yükselen teraziler. Ama orada dikkat edin çünkü e, Jüpiter çok iyicil ve büyüten bir enerjidir. Zenginlik verir, fırsat verir, büyüme verir ama ne varsa o büyüyecektir. Dolayısıyla ikili ilişkiler, ortaklıklar konularında neyi büyüttüğünüze, e, hangi alana feneri tuttuğunuza ne olur dikkat edin. Yani iyilik varsa iyilik büyüyecek, kötülük varsa da kötülük büyüyecek. Problemleri büyütmeyin, bunu fırsatlara çevirin. Bunu işte belki doğru insanlarla, doğru hocalarla karşılaşma enerjisi olarak kullanın. Çünkü orada güzel, iyici şanslar var ikili ilişkiler konusunda ve yabancı bir partner de size gelebilir. on altı Mayıs'ta da Mayıs ayının ikinci önemli fenomeni var. O da ay tutulması. Akrep burcundaki ay tutulması. Bu e, boğa akrep hattındaki tutulmaların ikinci serisi ve orada bir hasat alacaksınız. Ay tutulması daima güneş ay karşıtlığı ve dolunaydır. Dolayısıyla burada bir hasat var, burada bir sonuç var, burada bir karar var ve bu sizin para hattınızda olacak. Dolayısıyla parayla alakalı sizin kendi kazançlarınız ya da başkalarından gelen kazançlarla alakalı bir hasat var, bir sonuç var. Ee, orada Satürn'ün bir karesi var bu ay tutulmasında. Bunu ben pek beğenmedim. Bu Satürn karesi sizi biraz kısıtlayan, biraz karamsarlığa iten bir enerji olabilir ve bu aşk evinden geliyor. Yani aşk konusunda, çocuk konusunda, hobiler, hayattan keyif aldığınız alanda bir yeniden yapılandırma var zaten. Satürn orada size uzun zamandır bu konuda sınavlar veriyor. Ama bu dolunayda, bu ay tutulmasında siz para konularında bir hasat alırken, bir karar alırken Aynı zamanda e, aşk hakkında, çocuklar hakkında, hayattan keyif aldığınız alandan size bir baskı gelecek. Belki kadın erkek ilişkilerinde bir karşıtlık, bir bastırma enerjisi, sizi sert, kısıtlayan, e, böyle duygularınızı bastırmanıza sebebiyet verecek konular gündemde olabilir. E, ve yetersizlik duygusuna karşı ne olur dikkatli olun, beni hatırlayın. Eğer bu duygu gelirse geçmesini bekleyin. Bakalım neler olacak. yirmi bir Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geliyor. sekizinci evinize gelen Güneş size artık başkalarının kaynakları konusunda çok büyük odak verecek. Ee, orada özellikle e, bayağı bir e, konularda e, artık daha mistik konularda, e, daha belki yaşam felsefeniz konularında e, çok büyük enerjiler e, devrede olacak. E, ve yirmi beş Mayıs'ta da Mars'ın Koç burcu geçişi var. yedinci evinize gelen Mars'la beraber artık ikili ilişkilerde e, belki ani biten, ani başlayan ilişkiler, e, belki orada karşınıza biraz sizi mücadeleye çeken partnerler, ortaklar, ilk görüşte aşk, ilk görüşte bir elektrik enerjisi var. Orada zaten Jüpiter de e, orada yirmi altı otuz bir Mayıs tarihlerinde Jüpiter'in Mars'la bir kavuşumu var. Bu da orada insanlara, hepimize fazla bir enerji verecek, fazla bir fethetme enerjisi, yaparım ederim enerjisi verecek. Orada inançlar için mücadeleye dikkat, abartılı söylemlere dikkat, fanatik insanlar karşınıza gelebilir. E, ne olur onlara karşı dikkatli olun, düşüncesiz davranışlara karşı dikkatli olun e, ve fazla vaatlere de e, karşı ne olur e, temkinli olun. Ve e, yirmi sekiz Mayıs'ta da e, Venüs'ün Boğa geçişi var. Bu geçiş size sekizinci evinizde olacak ve sekizinci evinizdeki Venüs size iyilik verecek, güzellik verecek, fırsatlar verecek. Özellikle başkalarının kaynaklarıyla alakalı konularda güzel enerjiler verecek. Özellikle cinsellik temasında güzel uyum, huzur verecek. Çünkü Venüs Boğa'da çok güzel çalışır, çok rafine, çok böyle tensel zevkler, rafine zevkler, güzellik anlayışı güzel olacak. Size başkalarının kaynaklarından güzel paralar gelebilir ya da eşin parasında iyileşme enerjisi olabilir. Ve otuz Mayıs'ta da ayı da İkizler Burcu'ndaki yeni ayla kapatıyoruz. dokuzuncu evinizde olacak bu yeni ay size inançlarınızla alakalı, felsefelerinizle alakalı, Tanrı görüşünüzle alakalı bir yenilik enerjisi verecek. Zaten orada Aldebaran diye bir sabit yıldızla kavuşan bir yeni ay bu. Ve Mayıs ayı genel yorumlarımda da bahsettim. Arzu ederseniz bakarsınız daha detaylı. Buradaki sabit yıldız bir kraliyet yıldızı. Size Belki bir başarı verecek. Belki yurt dışında bir başarı, belki akademisyenlik konusunda, belki üniversite konusunda bir başarı verecek ama bunu da taşımanız beklenecek. Neden? Çünkü kraliyet yıldızları daima insana başarı verir ama bunu da taşımasını ister. Aldebaran'ın e, kuralı da dürüstlüktür. Burada dürüstlük çok önemli olacak. Lütfen inançlarınızla alakalı, yurt dışı konularında söylemlerinize, e, felsefenizle alakalı söylemlerinize ne olur dikkat edin. E, hayat görüşünüzle alakalı e, böyle hani medyada özellikle, çünkü Merkür de retroda, medyada mesela hani ünlü olacağım, başarılı olacağım diye risk alacak söylemlere, fanatik söylemlere karşı ne olur ne olur dikkat edin. Zaten Jüpiter de Mars'la kavuşumda. Dolayısıyla fanatik söylemlere dikkat edin. Ee, basın yayın medyada, aman sosyal medyada aman aman çok dikkat edin. Ee, düşman çekme enerjisi çok yüksek. Dolayısıyla kendinize düşman edinmeyin, düşman çekmeyin. Ee, bu Aldebaran'ı ve bu yeni ayı kendi e, inançlarınız, e, kendi üst zihin dediğimiz üst zihine e, ulaşabilmek için, oradaki anlamı bulabilmek için kullanmanız dileğimdir. Umarım çok güzel bir Mayıs ayı geçirirsiniz.